Herkese merhaba. Kış geliyor. Soğuk havalarla birlikte hastalıklar kapıda ama ilaçlara sarılmanıza gerek yok. Vücudumuzu doğal yollardan temizleyip bağışıklığımızı güçlendirmek mümkün. İşte adeta ilaç etkisi gösteren, vücudu toksinlerden arındıran on mucizevi besin. bir. Brokoli. Karaciğeri temizleyen glukorafin bileşeniyle toksinleri hızla atar. Buharda kısa pişirilerek tüketildiğinde en yüksek faydayı sağlar. iki. Sarımsak. Doğal antibiyotik etkisiyle mikropları, mantarları ve parazitleri yok eder. Allicin içeriği kanı temizler, karaciğeri destekler. Sabah aç karnına bir diş çiğ sarımsak yeterlidir. üç. Limon. Karaciğerin safra üretimini destekler, sindirimi kolaylaştırır ve vücudu alkali hale getirir. Ilık limonlu suyla güne başlamak doğal bir detoks sağlar. dört. Ispanak ve yeşil yapraklı sebzeler. Klorofil açısından zengindir. Kandan ağır metalleri uzaklaştırır, toksinleri temizler. Çiğ veya hafif sote edilerek tüketilmesi önerilir. beş. Yaban mersini. Güçlü antioksidan içeriğiyle serbest radikalleri temizler, hücre yenilenmesini destekler ve bağışıklığı güçlendirir. Günde bir avuç taze veya dondurulmuş yaban mersini yeterlidir. altı. Zencefil. Doğal iltihap sökücü etkisiyle mideyi ve bağırsakları rahatlatır, kan dolaşımını hızlandırır. Zencefil çayı veya taze kök şeklinde yemeklerde kullanılabilir. yedi. Maydanoz. Böbrekleri temizleyen güçlü bir idrar sökücüdür. Fazla suyu ve toksinleri dışarı atar. Yüksek C vitamini ile bağışıklığı destekler. Limonla karıştırılıp sabah aç karnına içildiğinde etkisi artar. sekiz. Havuç. Beta-karoten içeriğiyle karaciğer hücreleri yeniler. Ciltteki toksinleri azaltır. Çiğ olarak veya taze sıkılmış suyu şeklinde tüketmek en faydalı yoldur. dokuz. Salatalık. Yüksek su oranı sayesinde böbrekleri temizler, sindirimi düzenler ve vücudu nemlendirir. Kabuğuyla birlikte tüketildiğinde lif ve mineral açısından daha zengindir. on. Zerdeçal. Kurkumin bileşeniyle karaciğer ve sindirim sistemini temizler, iltihapları azaltır, yemeklerde sütle veya çay şeklinde tüketilebilir. Bu on doğal besini düzenli tüketmek vücudu içeriden arındırır, bağışıklığı güçlendirir ve enerjiyi artırır. Üstelik ilaçsız, tamamen doğanın sunduğu güce dayanarak. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.